Sevgili yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar merhaba. Kasım ayı aylık burç yorumlarınız için kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir deniz kenarından seslenmek istedim. Sizler bu güzel manzarayı izlerken de kulağınız bende olsun. Çünkü Kasım ayını nasıl geçireceksiniz biraz sonra sizlere detayları anlatacağım. Ancak aramızda videomla ya da kanalımla ilk defa karşılaşan arkadaşlarımız varsa sizler de hoş geldiniz. Sizler de video izlerken beğen butonuna basar kanalıma abone olursanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de beni mutlu edersiniz. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız bundan sonraki paylaşacağım bütün videolardan ilk sizin haberiniz olur. Ben videomu izlediğiniz için hepinize, yaptığınız beğeniler için, yorumlar için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sevgili yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar, sizleri de çok bekletmeden hemen Kasım ayı aylık burç yorumlarınıza geçelim. 22 Kasım'a kadar Güneş, Merkür ve Venüs Akrep Burcu'nda sizin 5. evinizdeler. 22 Kasım'a kadar 5. ev konularınız gündeminizde olacak, odak noktanız olacaktır. 5. eviniz aşk hayatınızı, çocuklarınızı, yatırımlarınızı anlatır. Bazı yengeç burçları yeni aşklar kovalayabilirler, ufak tefek çapkınlıklar da yapabilirler. Bazı yengeç burçları ise kendi aşk hayatlarında artık bir düzen getirmeye, aşk hayatlarını bir düzene oturtmaya doğru planlar yaparak hayatlarında bu konuyu rayına oturtmak istiyorlar. Bazı yengeç burçları ise anne baba olma kararı verebilirler yine bu Kasım ayı içinde. Ya da çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilgili gündemleriniz de olabilir. Onları ilgilendiren haberler alabilirsiniz. Beşinci ev ayrıca yatırımlarınızı, yeteneklerinizi ve hobilerinizi de anlatır. Sizin 5. evinizde hem Güneş var, hem iletişim gezegeni Merkür orada, hem Venüs orada. Çok güzel etkiler alıyorsunuz. Yetenekleriniz ve hobilerinizde bir ilerleme. Kendinizi çevreye daha çok tanıtma ve çevreden gelecek de güzel etkileri alabilirsiniz. Bir kısmınız ise yatırımlarla ilgileneceklerdir. Yaptıkları bir yatırım varsa onu oradan alayım, başka bir yatırım yapayım ya da elimdeki parayla bir yatırım daha yapayım ya da o eski yatırımımı alıp satayım, elime nakit para geçsin gibi düşüncelerle kendisini yatırım konusuna odaklayacaktır. 22 Kasım'da Güneş sizin 6. evinize Yay burcuna geçiyor. Venüs ve Merkür de yine kendisine burada eşlik ediyorlar. Bu üçlü sizin 6. ev konularınızı ön plana getirecek. Öncelikle ayın 22'sinden sonra çok çalışacaksınız.
Hala hazırladığınız, uğraştığınız işleriniz varsa bunları yetiştirememek derecesinde yoğun olacaksınız. Ya da birçoğunuz yeni bir işe geçiş yapacaklar. Bu geçtikleri işte yine önünüzde bir sürü işler birikecek ve yine koşturacaksınız, yine emek harcayacaksınız. Eğer çalışmayan bir yengeç burcu iseniz siz de rahat oturmayacaksınız. Sizde de çalışmak var. Sizler de çok yoruluyorsunuz. Günlük rutin işlerinizde zaman size yetmeyecek. Hangi işi hangi zamanda yetiştireyim diye koşturmaca, telaş içinde inanın yorgunluktan bitap düştüğünüz anlar bile olabilir. 6. ev hayvanlarınızı ve sağlığınızı da anlatır. Hayvanlarınızla alakalı aşılarını, bakımlarını gibi gündemleriniz olabilir. Onları da ihmal etmemelisiniz ama burada sağlığınız dikkat çekiyor. Sağlığınızla ilgili devam eden bir rahatsızlığınız varsa yeni bir tedavi süreci ya da iyi bir doktorla tekrar buluşmak gibi güzel etkiler alacaksınız. Bunların yanında da sağlığınıza bu dönem içerisinde biraz daha itina, biraz daha özen göstermelisiniz. Sevgili yengeç burçları, biraz da size dolunaydan bahsetmek istiyorum. 8 Kasım'da 16 derece Boğa burcunun 11. derecesinin 11. evinizde bir dolunay gerçekleşecek. Burada Ay ve Uranüs kavuşumu var. Onun için biz buna Uranüsyen dolunay diyoruz. Ayrıca bu dolunay zamanı bir de ay tutulması yaşayacağız. Zaten ay tutulmaları dolunayla olur. 11. ev hayallerinizi, hedeflerinizi, kariyerinizin getirilerini ve sosyal çevrenizi anlatır. Uranüs'ün burada sizin 11. evinizde olması çok güzel. Çünkü Uranüs bize sürprizler getirir, flash haberler getirir. Demek ki sizin 11. ev konularınızla alakalı iş ve kariyer hayatınızda ya da hayatla ilgili hedeflerinizle ilgili veya sosyal çevrenizden sürpriz flash bir haber alacaksınız demektir. Bu sürpriz haberler sizi şaşırtabilir. Ancak bu dolunayda ay tutulması da yaşayacağız dedim. Ay tutulmaları da bize ayrılıkları ve bitişleri getirir. Birçoğunuz iyi gitmeyen bir evliliği, iyi gitmeyen bir aşk ilişkisi varsa dolunay zamanı bunlardan ayrılık kararı alabilirler. O evlilik, birliktelik bitebilir. Veya sosyal çevrenizde bir arkadaşınızla görüşmeyi, arkadaşlığınızı kesebilirsiniz veya bir hayalinizi, hedefinizden de vazgeçme gibi bir karar da alabilirsiniz. Bir kısmınız ise yaptıkları işten, çalıştıkları işten ayrılma kararı alabilirler, işi bırakabilirler ama burada güzel etkiler var. Oradaki iş bitiş bir başka yerde size güzel bir başlangıç getirebilir, bir müjde getirebilir. Şayet evliliğinizi ya da birlikteliğinizi bitirmek istemiyorsanız, tartışmalarla sürüyorsa, ayrılma noktasına geldiyse, burada Mars'ın da etkisi var tabii. Mars retro durumunda, bunu da aklınızdan çıkarmadan karşınızdakinin de retro hareketinden etkilendiğini düşünerek bitmesini istemediğiniz evlilik ya da birlikteliğinizi kurtarmak size düşüyor. O zaman orada çaba sarf ederek, emek ederek evliliğinizi ya da birlikteliğinizi kurtarmaya bakmalısınız. Ayrılma noktasına gelen konuları kapatıp yepyeni bir sayfa açarak yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Sevgili dostlar, Mars Retrosu ile alakalı bir video hazırlayıp sizlere sunmuştum. Videolarımın arasında onu bulabilirsiniz. Mutlaka o videoyu dinlemenizi öneriyorum. Çünkü Mars Retro durumunda hem ülke genelinde hem de bireysel olarak retro hareketinden etkiler alacağız. Burcunuza göre alacağınız etki ve bunlara karşı nasıl tedbirler almanız gerektiğini de o videoda tek tek burçlara göre anlattım. Şayet onu dinlerseniz bu sıkıntılı geçebilecek günlerde size çok faydalı olacağını düşünüyorum. En azından ne gibi tedbirler almanız gerektiğini dinler ve ona göre hareket edersiniz. Sizin için de Kasım ayı biraz daha rahat geçmiş olur. Sevgili yengeç burçları, ben sizlerle Kasım ayını güzellikler içinde geçirmeniz için tüm samimi pozitif dileklerimi gönderiyorum. Ve sizlerle bir başka videoda da görüşmek isterim. Görüşünceye kadar da hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.